Doğru söyle. Kesin biri gelecek değil mi? Hı?
Ya kimse gelmeyecek diyeyim. Niye laftan anlamıyorsunuz siz? Yalnız kalmak isteyeyim ben.
Yıldız, yengem bak öyle bir şey varsa aha abin yüzü burada bak. Abin çok medeni bir adamdır. Anlayışla karşılar, söyle paylaş bizimle.
Yenge, kimse gelmeyecek diyeyim ha. Gelmeyecek.
Yalancının mumu yatsıya kadarmış işte. Al.
Anne.
İyi akşamlar.
Gökçe, senin ne işin var burada?
Bilmen gereken çok ama çok önemli bir şey var.
İyi madem. Geç otur haydi.
Oturma.
Otur.
Oturma dedim.
Otur kız.
Oturma kız.
Bu ne ya? Dalga geçer gibi.
Otur Gökçe haydi.
Oturmasam da olur. Diyeceğimi deyip gideceğim.
Hayır canım, hiçbir şey demeyeceksin. Hadi bakalım selametle ikile, hadi.
Ya yenge dur. Ya ne diyorsun sen? Bırak kız ne diyecekse desin.
Biz inzivadayız canım. Kimseyle konuşmuyoruz. Yıldız, hani yalnız kalacaktın?
Aa yenge ben şimdi de Gökçe'yle yalnız kalmak istiyorum. Var mı bir itirazın? Haydi siz dışarı.
Hadi Nahide bak. Duydun bacımı. Çık kapıyı da arkandan çek. Bizim burada konuşacaklarımız var.
Abi sen de.
Ben mi? Ben ha? Abini, öz abini şu kıza değişiyorsun. Ha Yıldız?
Abi lütfen.
Bir dakika daha durmam zaten burada. Yürü Nahide.
Ben hiçbir yere gelmiyorum. Zaman gurur zamanı değil. Sen lütfen arkadan kapıyı çek bir zahmet.
Nahide sen iyice kovulma arsız oldun ha. Benim yüzüm daha o kadar aşınmadı. Sen de benimle konuşma bir daha. Sen de sırıtma vallahi bütün hıncımı senden çıkarırım ha. Yok bir şey ya. Yılışıklar. Terbiyesiz insanlar. İyice oyuncak bellediniz beni. Hayret bir şey. Şuna bak hala içeride ya.
Yenge haydi sen de.
Ya yengem ben şu kenarda otururum. Hiç de sesimi çıkarmam, dinlerim.
Haydi hadi artık utanman arlanman kalma. Hoş. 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 Ulan salık malık mıdır? Nasıl bir köpek o ya?
Gözüm.
Ee, niye geldiğimi sormayacak mısın?
E, kendin söylersin herhalde ex komşum. Sen beni sevmiyorsun ama ben seni seveyim. Ben çayımı ikram edeyim. İster içersin, ister içmezsin. Orası sağ kalmış.
Çaya kahveye gelmedim ben.
E orasını biliyorsun. E başla bakalım. Anlat. Sayıp sövmeye başla.
Sayıp sövmeye de gelmedim kırmızı kafa. Ben buraya iki medeni insan gibi konuşmaya geldim.
E, annen de en son geldiğinde daha böyle söylemiş. Sarı kafa. Aa limon getirmedim ya. Dur ben limon getireyim ha.
Ayol ne limonu? İki dakika otur da söyleyeceklerimi dinle.
Hayırdır Gökçe? Kavga edecek birini bulamayınca boşlukla mı kavga ediyorsun?
İç sesimle tartışıyorum.
E, tartışmana gerek yok. Haydi anlat sen de kurtul ben de kurtulayım.
Ben... Ben... Ben artık gideyim.
Nereye kız? Daha hiçbir şey anlatmadın ya.
Vazgeçtim.
Niye?
Sana ne be? Sana hesap mı vereceğim bir de? Kırmızı kafa. Konuşmak istedim geldim. Şimdi vazgeçtim gidiyorum. Ne yapacaksın?
Ula çattık ha. İyi sen bilirsin haydi. Ula o kadar uğraştım. İnsan bari çayını içer.
Beraber içek.
Ula sen nereden çıktın? Ha ödümü kopardın ya.
Bense kalbinde fırtınalar koparmak isterdim.
Hmm, istemez. Senin kopardığın fırtınadan bana hayır gelmiyor.
Göreceğiz bakalım. Çay içiyoruz mu çay?
Saat çay may yok.
Bir çay koy da içek. Hadi hadi.
Höpürdetme şunu.
Belki ben seninle böyle iletişim kurabiliyorum. Bir kere de höpürdetme şunu diyeceğine bu Kuzey bana ne anlatmaya çalışıyor acaba de.
Ula sen vapur bacası mısın ki ben de böyle iletişim kuruyorsun?
Evet, bir bacayım ben. Senin aşkınla tütüp duran bir aşk bacasıyım. Ama bırakmıyorsun ki şöyle gönlümce tutayım, bir dumanımı salayım. Hep bacayı tıkıyorsun.
Ee, biraz da sen yanıp da tüteme bakalım Kuzey Efendi. Yıllarca ben yandım yandım da dumanım bile tütmedi.
Ya Yıldız'cığım, Allah aşkına bir kere de acılarını yarıştırma benimle. Anı yaşa, bugünü yaşa.
Ula bu anın neyini yaşayacağım ben? Karın geldi diye tasımı tarağımı toplayıp buraya geldim ya.
Ya ben seni rahatsız etmek için gelmedim ki. Evime geliyordum, uğrayayım dedim.
<laughs> Evine mi? Uyan da balığa gidelim armatör. Artık burası senin canın sıkıldıkça kapısını aşındırdığın yayla evi değil. Bitti ha komşuluk falan.
Ne bitti ne bitti bir daha söyle bakayım.
Ee, komşuluk diyorum bitti. Ee, ne demişler? Kötü komşu insanı ev sahibi edermiş. Ah ben de senin sayende buralara geldim.
Ben kötü komşu değilim canım. Ben sadık komşuyum.
O ne demek?
Gel gel. Çayını da al gel. Ha.
Ya ne oldu? Ne oldu?
Şu karşıdaki ev var ya.
Ne?
O benim yeni evim.
Ne?
Ya. Senin sadık komşun Kuzey'dir, Kuzey.
Ula ben senden kurtulamayacak mıyım?
Yok. Uzaya taşınsan oradan yakın gezegen bulur yanına taşınırım.
Ne ara tuttun bu evi?
Bir tanıdık vesile oldu. Sevenler ayrılmasın dedi.
Hmm, o sevenler çoktan ayrıldı Kuzey Efendi, hatırlatırım.
Ayrılmadık biz. Kavuştuk. Yıldız'cığım, hazır ortam müsaitken, sen burada, ben buradayken sevgili olak mı?
Ee, sevgili olduk da ne oldu? Dünyanın en kısa ilişkisi olarak Guinness Rekorlar kitabına girdik ya.
Ya o rekoru değiştirmek bizim elimizde. Gel he de dünyanın en güzel ilişkisi olarak tarihe geçelim.
Kuzey ile Yıldız zaten çoktan tarih oldu Gargamelciğim. Aha, olsa olsa bundan sonra bizden çay arkadaşı olur. Böyle oturur karşılıklı çay içeriz. Arkadaşım.
Arkadaşım deme, lazım olur.
Höpürdetme ula.
Niye? Sevgili miyiz biz?
Ne alaka?
Çok alaka. Şimdi biz sevgili olsak ben çayımı yudum yudum içerdim. Böyle gözlerinin içine bakardım. Gözlerini gözlerimden ayırmazdım. Bir elimle saçlarını okşardım. Bir elimle de çayımı yudumlardım. Ama yapamam. Çünkü biz sevgili değiliz. Arkadaşız. Çay arkadaşı. O yüzden şapada şupada içeceğim.
Ula yapma şunu, sevmeyeyim diyeyim.
Tamam sevmiyorsan yapmayayım. Sevgili olak mı?